Arkadaşlar bir dakika. Skibidi Tuvalet gizemlerine hoş geldiniz. Yeni bir Skibidi Tuvalet videosunda sizlerleyim. Başlıyoruz. Gizemleri falan söyleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 10. bölümündeyiz. 10. bölümünde bakın arkadaşlar, burada bir melek Skibidi Tuvalet var. Ve belki bu melek Skibidi Tuvaleti kızdırmasak bir şey yapmıyor. Yani bu anlama geliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. 10. bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Burada onu söylemiş olayım şimdi de. Evet, burada kameramanların bastırdığını görüyoruz ve hiç dövüştüğünü de dövüşemiyorlar yani çok hiç iyi dövüşemiyorlar. Şimdi bakın gözü kırmızı oluyor, tam bizi burada öldürecek ki. Bak bak, orada bir şey gördünüz mü? Bunun içindeydi. 11. Bu ne arkadaşlar şimdi? Bu bir tuvalet mi acaba? Sorabilir miyim? Allah. Da annesi arkadaşlar, 11. bölümdeyiz. 11. bölümdeyiz arkadaşlar, bakın. Bakın böyle işte. Bu tripli tuvalet arkadaşlar. Bunlar da Titan'da ama kamera Titan bunları hallediyor ilerleyen bölümünde. Hatta dur, videolarda şöyle bir şey var. Neredeydi? Heh. Pardon, ön açısını reklam sokacak mı? Soktu. Mantıklı arkadaşlar. Reklamsız olmuyor bir iş. Böyle bir şey var. Reklamsız olmuyor bir şey. Tamam da futbol yanında diyoruz. Şimdi sıra sıra bu gizemlere başlıyoruz. Kamera bir insan mıdır değil midir ama bu şekilde tuvaletin kafası bakın klozetin içinde çıkıyor. Yani klozetin birazcık içinden geçiyor arkadaşlar. Bakın şurada ölmüş bir kameraman var. Kırık tuvaletler arada bir kırılıyor arkadaşlar. Böyle bir şey de varmış. Bakın ondan sonra bu tuvalet geliyor. Bu tuvalet hatırlarsınız 54. bölümde ölmüştü. Şu roket olan tuvalet video çekme uygulamam şu an olmadığı için gösteremiyorum. Gösterirdim ama bu şekilde tuvalet ölüyor burada. Ve arkadaşlar bakın. Biz burada pompalı kameramanız diye düşünüyorsanız biz burada pompalı kameraman değiliz, anladınız mı? Burada pompalı kameraman değiliz. Sadece bir tane elimizde pompa almışız ve onun için oluyor. Şimdi burada biliyorsunuz TV Man geliyor. Videonun resminde inşallah TV Man çıkar.
Da Futbol şurada görüyordum. Da Futbol var mı bu bölümde bilmiyorum ama bakacağız şimdi, bir dakika arkadaşlar. Ya hadi. Da Futbol var mıdır bilmiyorum. Şu anda öyle. Bekleyin. Kolay geçsin. Hemen hemen hemen. Ya fotoda 40'a geçti. Ya çıldıracağım. Anlamadım şunu. He. Şimdi arkadaşlar. Bakın. Şuraya, şu ışıklı olan bir yere baktım ama bir şey yokmuş. Kameramanlar burada dans ediyor ve fark ettiyseniz arada bir de kameraman kamerası kirli oluyor arada bir. Şimdi 40. bölüme geldik. Şimdi 40. bölümdeyiz arkadaşlar. 40. bölümde ise bu tuvaletler geliyor. Arkadaşlar. Burada TV Man geliyor. Ve burada TV Man geliyor. Şeyimizi taklıyor. Bu da beyaz ışık atıyor arkadaşlar. Ama beyaz ışık çok da güçlü değil. Çünkü tuvaletleri öldüremiyor. Mavi ışık da çok güçlü değil. Ama arkadaşlar ilerleyen gelen bölümlerde, yani bu da 41. bölüm arkadaşlar. Şimdi burada Titan TV Man gelecek. Herkes biliyor. Değil mi? 45'e kadar gizemleri anlatayım size. 45. Evet. Bu kadar. Yani o kadar, diğerlerine kadar anlatamıyorum ama ya da 55'e anlatırız. Anlatırız işte ya. Kaçıncı bölüme kadar anlatırsak. Bu arada şekilde tuvaletlerin sıfırını çekiyor. En güçlü arkadaşlar TV Man'in kırmızı ışığı. Size söylemiş olayım. TV Man'in en güçlü ışığı kırmızı ama bu TV Man'lerde ne olacak biliyorsunuz. Bu da 42. bölüme geldik. Evet. Gizemlerini söylüyorum şimdi. Bakın arkadaşlar, TV Man'in ışıkları burada Titan şey park Titan nereden çıktı ya? Şey bakın, parazitleri çıkartıyor biliyormuş burada TV Man'in ışığı. Ama arkadaşlar artık şey olmuş. Burada bir tekerlekli bir tane tuvalet giriyor. Arkadan gelmiş, tırmanmış yani. Arkada bir şey veriliyordu en son ama verilmedi bu sefer. Evet. De futbol orayı düzeltmiş olabilir.
En önemli detaylardan birisi gelecek bu bölümden sonra. Bakın arkadaşlar, beyaz ışık gözlüklere etki etmiyormuş beyaz ışık. Yani boşuna demiyoruz bu TV Man'in ışığı güçsüz diye beyaz beyaz olanın. Şimdi burada da Speakerman'lar falan geliyor. Gözlüklü tuvalet geliyor. Bizim kameraman eliyle tutuyor. Bakın en önemli bölge falan. Bakın şurada görüyor musunuz? TV Man var. Şimdi şu çatının üstünde görüyor musunuz? Orada. İşte orası şey. Bu son bölüm olsun arkadaşlar. 55'i de anlatalım ben. Onu sonra 55'i anlatırız. Ya da ben 55 anlattım ki. Arkadaşlar 56'yı da anlatalım bırakalım. Ya da bunu anlatalım bırakalım. Gördüğünüz gibi tane detay gösterdim. Ondan sonra çok bir şey yok. Yani arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.